Redstone Art'ta size özel bir sürprizimiz var. Ne olduğunu öğrenmek istiyorsanız videoyu sonuna kadar izleyin. Redstone yine bu sene de Bayim Olur Musun fuarında ana sponsor olarak yer alıyor. Biz de Redstone Art ekibi olarak sizler için içerik üretiyoruz. Evrim Hanım, Redstone'u diğer gayrimenkul firmalarından ayıran en önemli özellik sizce nedir?
Birçok faktör var ama portföy desteği, iki, danışman desteği, üç, her zaman ulaşabilirlik. Direkt olarak hem merkezimize hem bana, sahadan geliyor olmam ve profesyonel şekilde bu konudaki eğitim ve de tecrübe. 4 ve 5 direkt sınır devam edebilir ama en önemlisi Türkiye'den dünya açılan bir gayrimenkul franchise markası derken elbette ki paramızın ülkemize kalması ve milli güçle, milli ruhla kurulmuş bir marka diyebiliriz.
Peki 5 yıldır Bayim Olur Musun fuarında ana sponsor sizsiniz. Daha önce emlak firmaları yokken bu sene sizce ne değişti?
5 yıl öncesinde de biz ana franchise, ana sponsor biziz demiştik Redstone olarak. Bundan sonraki 5 yıl için de stratejiklerimizi yaptık. Her zaman hedeflerini koyan ve yapan bir firma olduk. Dolayısıyla şu anda Türkiye %5 operasyonda, geriye kalan %95 dünyaya açılıyoruz. Ve biz açılırken ve biz bu kadar büyürken diğer gayrimenkul franchise markaları elbette ki bizi takip etmeye devam edeceklerdir. Onlar sadece takipte kalabilirler. Biz her zaman lider ve zirvede olan bir marka olarak devam edeceğiz.
Redstone Art, Emaar'daki performansıyla örnek bir temsilcilik haline geldi. Sizce Redstone Art'ın buradaki başarısının sırrı sizce nedir?
Redstone Art ofisimiz Emaar'da. Bir kere brokerımız bu konuda çok seçkin, bu konuda çok disiplinli, çok bu konuda prensipli bir brokerımız.
Kuralları tam olması gerektiği gibi oynuyor. Profesyonel ekip ruhu, eğitime çok dikkat ediyor. Diğer taraftan sosyal medyaya çok önem veriyor. YouTube vesaire, bunlar çok çok önemli. Güncel haberleri, güncel mevzuatları yakından takip edip ilk sayfasında o duyuruyor. Bunlar çok çok önemli. Dolayısıyla böyle adım adım gittiği takdirde zaten bizim markamızda şu anda şampiyonlar arasında yer aldığı gibi globalde de her zaman ilk 3'te, ilk 5'te olmaya devam edecek. Şu anda bunun ayak izlerini görebiliyoruz. Şimdilik Emaar gibi gözükse de ilerleyen zamanda başka ülkelerin ülke franchise alma noktasında kendisinden bu konuda ümitliyim. Adım adım Redstone'un bir parçası olma noktasında daha da iyiye gideceğine inanıyorum.
Teşekkür ediyoruz Evrim Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Ve işte beklenen sürpriz. Redstone Art ailesine katılan danışmanlarımıza çok özel bir haberimiz var. Bize katılmak tamamen ücretsiz. Bu fırsat ay sonuna kadar geçerli.